Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Yine birlikteyiz. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Yayın Denizi Pro Simülatör serisi mekanik kısmında 27. test, yani Newton'un hareket yasaları 2 nolu testi çözeceğiz. Şimdi hemen birinci soruyla başlıyorum. Diyor ki markette alışverişe giden bir fizik öğretmeni var Ercan Bey. Market arabasıyla deney yapıyormuş. Ya arkadaşım bu fizikçiler hiç mi rahat durmaz ya? Kardeş senin markette ne işin var deneyle ya. Ama yapacak bir şey yok, biz böyleyiz. Markette bile deney yapıyoruz. Şekil 1'de market arabasını itip bırakınca boş araba rafa çarpana kadar sabit hızla gidiyormuş. Ne? Boş araba rafa çarpana kadar sabit hızla. Demek ki sürtünme yok. İyi. Şekil 2'de arabayı durdurarak itince hem arabayı doldurarak itince hem arabanın hızlanması zorlaşıyormuş hem de arabayı itmek zorlaşıyormuş. Vay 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 vay. Buna göre Ercan öğretmen 1. Cisimler hareket ederken net kuvvet sıfırsa sabit hızla gider. Zaten sürtünme olmadığını da söylemiş. Evet, bunu görüyoruz. Net kuvvet sıfır çünkü itti bıraktı ya. Bıraktıktan sonra kuvvet uygulamıyor. Sürtünme de yok. Sabit hızla. Kuvvet uygulanan cisim kütlesi artarsa hızlanma ivmesi azalır. Tamam. Bunu zaten nereden biliyorsun sen arkadaşım? F eşittir M çarpı A'dan biliyorsun bak. Aynı kuvveti uyguladın. Ne oldu? Kütleyi arttırsan ivme yavaş azalır. Cisimler uygulanan kuvvet kadar ters yönde bir tepki gösterir. Peki zaten etki tepki yasasını biliyorsunuz. Aynı zamanda arabanın hızlanması azaldığı gibi arabayı itmek de zorlaşıyor diyor. Yani buradaki Ercan Bey'e araba daha büyük bir kuvvet uyguluyor. Niye? Doluyken. Çünkü kendisi de daha büyük bir kuvvet uyguluyor. Bu da etki tepki kuvvetinin eşit büyüklükte ve zıt yönde olduğunu söylüyor zaten. O zaman işaretlenmesi gereken doğru seçeneğimi şöyle aradan bulup işaretliyorum arkadaşım. Doğru cevabım E seçeneği olacak. Bir sonraki soruyla devam et bakalım. Bir öğrenci fizik dersinde bir deney yapıyor. Bardak üzerinde bulunan sürtünmesiz karton üzerine metal para koyuyor. Öğrenci kartonu hızla ittiğinde para hop bardağın içine düşüyor. Hop. Ne oldu? Para buradaki şöyle düşünebilirsin arkadaşım. Buradaki kartona vurduğu anda kuvvet uygulandı, hop bu buradan gitti. Bu buradan niye gitti? Zaten sürtünme yok. Kuvveti ona uyguladın. O zaman üstteki eylemsiz kaldı. Tık, bardağın içine düştü. O zaman burada işaretlenmesi gereken seçenek ne soruyor bize? Hangi fizik? Tamam kardeş, bu eylemsizlik olur be ya. O zaman cevap Denizli olacak. Güzel. Bir sonraki sorumuz. Diyor ki Samet gittiği lisede fizik dersi için kütle ve kuvvetin değişiminin ivme üzerinde etkisini incelemek için M kütleli özdeş vagonlar ve M kütleli lokomotif. Ha bak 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 bak. Lokomotifler de M kütleli, kuvveti bunlar uyguluyor. Vagonlar da M kütleli. Güzel. Şekil 1'de hareket eden toplam kütle hemen yazayım ben şimdiden 3M. Şekil 1'de hareket eden toplam şekil 2'de 3M.
1, 2, 3. Burada 4M ve burada 1, 2, 3, 4M şeklinde kuvvetlerimiz var. Yani 3M 4M şeklinde. Tamam, ne diyor? Lokomotiflerin hepsi eşit büyüklükte çekme kuvveti uyguluyor. O zaman birinci sistemde bu lokomotifler 3M'lik kütleye 2F'lik bir kuvvet uyguluyor. İkinci sistemde F kadarlık kuvvet uygulanıyor. Bak böyle vallahi tesadüfen böyle bir şey yaptık ama gayet güzel oldu ha. Şöyle değil mi arkadaşım? Bence hemen şuralara mesela 2F'lik kuvvet uygulanıyor. Buraya F kadar kuvvet uygulanıyor. Buraya 2F kadar kuvvet uygulanıyor. Buraya ise F kadar kuvvet uygulanıyor. Vay, çok güzel oldu. Ne diyor? Lokomotiflerin hepsi eşit büyüklükte çekme kuvveti uygulanıyor. Bir kuvvetin ne diyor? Birincisinde kuvvetin etkisini incelemek için 1 ve 2. Kuvvetin etkisini kütleler eşit, kuvvetin etkisi 1, 2 de olabilir. 3, 4 de olabilir. Tamam, problem yok. Doğru. Uygula kullanılmalıdır. Tamam. 2. Kütlenin etkisini incelemek için 2 ve 4 düzeneği kullanılmalıdır. Bakın kütlenin etkisi için 2 ve 4. Kuvvetlerimize bakıyoruz. Burada kuvvetimiz F, burada kuvvetimiz F. Kütleler farklı. Neden olmasın? Gayet mantıklı. Düzeneklerin hepsi incelenirse 1 ve 3 düzeneklerin ivmelerinin aynı olduğu görülür. Vallahi siz kabul eder misiniz bilmiyorum ama ben bunu kabul etmem. 1 ve 3'te düzeneklerin ivmesini soruyor. Birincisinde ne diyeceğiz? 2F eşittir 3M çarpı A1. Üçüncüsünde de 2F değil mi? 1 ve 3 diyordu değil mi? Evet. Üçüncüsünde de 2F eşittir 4M çarpı A2. Dolayısıyla 2F'leri anladık da şunlar eşit değil. İvmelerin aynı olduğunu söyleyemem. Bu gitti. O zaman işaretlenmesi gereken doğru seçeneğim değil mi arkadaşım? Ceyhan. Güzel. Hadi devam edelim. Dördüncü soru. Uf. Şimdi arkadaşlar burada zaten bu tip sorular görür görmez artık şuradaki sürtünme kuvvetlerinin yönü dikkatinizi çekiyor mu? Eğik düzlemde rampayı hızlanarak çıkan 4 çeker. Bak bak bak, rampayı hızlanarak çıkan 4 çeker bir arabanın üzerine etki eden sürtünme kuvvetleri şekildeki gibi gösterir. Şimdi bu arkadaş bu eğik düzlemi hızlanarak çıkıyormuş. Yani bu araba bu tarafa doğru bir ivmeye sahip. Eğik düzlem üzerinde, eğik düzlemde ben dinamikte şu ivme yönünün göstermesinde hayranım. Yani ben hep öğrencilerime de söylüyorum ya, lütfen şu ivme yönünü göster. Arkadaşım bak sana da söylüyorum. Dinamik sorularını çözmek için bana bakıyorsun değil mi? İvmeleri gösterirsen rahat olur. Daha güzel yaparsın sorularını. Peki devam edelim. Buna göre tepki kuvvetinin N1, N2'nin toplamı arabanın ağırlığı G'ye eşit büyüklüktedir. Şimdi ne diyor? Tepki kuvvetleri N1, N2'nin toplamı arabanın ağırlığı G'ye eşit büyüklüktedir. Ne alaka? Yani şimdi tepki kuvvetlerinin ikisinin toplamı, yani bilemedin araba... Ups, bir hata yaptık. Hemen orayı düzeltelim. Şöyle bir, evet, geriye aldık. Bilemedin arabanın ağırlığı değil ama belki şöyle bir şey olabilir. Hani belki hani arabanın ağırlığının şöyle bir bileşeni çiziyorsun ya.
Hani bir de şöyle bir bileşenini çiziyorsun. O zaman arabanın ağırlığının bileşeninin şuradaki kısmına atıyorum G çarpı kosinüs alfa dedin ya. Yani bu ikisinin toplamı buna eşit büyüklükte olabilir falan. Evet doğru. O zaman bu ifade yanlış. Sürtünme kuvvetinin yönü doğru verilmiştir. Araba hızlanarak gitmiyor mu? Tekerlerle yol arasında oluşan sürtünme kuvveti arabayı hızlandıran etki. Bunun üstünde bir tık <clears throat> durmak istiyorum arkadaşım. Yani bir tık burada durmak istiyorum. Bu güzel bir ifade. Şöyle bir teker düşünelim yine. Mesela şu noktadan alalım şöyle hoppa. Şu noktadan alalım, içine de şöyle bir jant kısmını çizelim. Şimdi bakın arkadaşlar, yani sürtünme konusunu bu kadar büyütmeye ve bundan ilgili yanlış çok hata yapıyorsam özür diliyorum. Sürtünme kuvvetini bu kadar büyütmeye ve bundan bu kadar korkmaya gerek yok. Bu adam A ivmesiyle hızlanıyor. Niye hızlanıyor? Şöyle düşünün. Jant üzerinden motor tekerlere <coughs> şu şekilde bir kuvvet uyguluyor değil mi? Bu kuvvet ne? Tork etkisiyle ortaya çıkan işte o motorun döndürme etkisi. Ve teker de bu yönde kaymaya çalışıyor aslında yatay zemin üzerinde. Bak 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 bak, yatay zeminimizi de şöyle sürtünmeli olarak çizelim. Yani motor tekeri bu yönde, hop bu yönde, hop bu yönde kaydırmaya çalışıyor. Ya arkadaşım bu teker kayamaz ise yolla teker arasında şu yönde bir ne oluşur? Sürtünme kuvveti oluşur. Tekrar ediyorum, bu teker kaymıyorsa yolla teker arasında bu yönde bir sürtünme kuvveti oluşur. Ve işte yazdığın bu sürtünme var ya, arabayı bu yönde hızlandıran, yani A ivmesini ona kazandıran kuvvet olur. Güzel. Sürtünme kuvvetinin yönü o zaman doğru verilmiştir. Arabanın tekerleklerine etki eden net tork sıfırdan farklı olmasaydı zaten araba hızlanamazdı. Değil mi? O halde işaretlenmesi gereken doğru seçeneğimizi gördünüz. Sanırım Denizli olacak. 2 ve 3. Güzel. Devam ediyorum. Yani sürtünme ile ilgili şimdi bu teker hızlanarak gidiyor, sonra hızlandıran şey sürtünme kuvveti. Ama siz tork etkisini uygulamaktan vazgeçerseniz teker yavaşlamaya başlar. Aynı teker için sürtünme kuvveti ters yönde olur. Aslında çok zor değil. Birazcık dikkatli düşünmeniz yeter. M ve 4M kütleli cisimler sürtünme ve makara ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki sistemde konumdan serbest bırakılıyor. Güzel. Şimdi arkadaşım bu konumdan serbest bırakılıyor. Bak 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 bak. Bu arkadaşın bir ağırlığı var mı? Kasayı da çok güzel çizmişler ha. Bunun ağırlığı sürtünmesiz diyor değil mi? Sürtünmelerin önemsenmediği. O zaman bunun ağırlığı tepki kuvvetiyle işte düşey doğrultuda çizilir. Ama bir etkisi olmayacağı için ben orada gerek duymuyorum. Ama kuvvet diyagramı falan istenirse çizersin. Şimdi aşağı doğru burada MG var. O zaman arkadaşım bu ara bu kutu böyle aşağıya doğru A ivmesiyle belli bir ivmeyle gidecek. O zaman ipi bu tarafa doğru çekecek ve bu da M kütleli kutu da bu tarafa doğru gidecek. Sürtünme olmadığı için kuvvet çizmiyorum. Tekrar söylüyorum. Yalnız arkadaşlar bakın şöyle bir güzel bir ifade var. Biraz ip gerilmelerinden yola çıkarak iş enerji mantığıyla gidelim T.
Eğer sistemde zaten sürtünmeler yoksa kuvvetlerin üzerinden yapılan iş, şuraya bu arada burası 2T olacak, TT 2T. Ne yapıyorsun Ahmet Hocam? Sistemin üzerine yapılan iş ya da hani kuvvet üzerinden yapılan iş, yük üzerinden yapılan işe eşittir gibi ifadeler var. Basit makinelerde %100 verimle çalışıyor bu sistemler tabi. Burada da sürtünmeleri falan ihmal ettik ya, %100 verim. Sürtünmeleri ihmal ettik ya arkadaşım. O yüzden aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani aslında şöyle diyebilirsin bak. Bunu T çarpı X kadar çekersen burası 2T çarpı X bölü, şöyle yazayım biraz daha öbür tarafa yazayım. Burası X bölü 2 kadar yer değiştirir. He, işte o zaman ivmeleri bulabilirsin. Yani bunun ivmesi X bölü 2 olduğu için hani X eşittir 1 bölü 2 AT kare mantığıyla bunun ivmesine A büyüklüğünde dersen üstüne vektör işareti çizmeyin, büyüklük dedim. Bunun ivmesi 2A büyüklüğünde olur. Tamam, bu çok önemli. A'ya 2A. Peki cisimlerin ivmelerin büyüklükleri aynıdır? Hayır değildir. Kinetik enerjileri aynıdır. Kinetik enerji için hızı bulmam lazım. Hareket süreleri aynıysa bir cismin hızındaki değişim delta V eşittir A çarpı T gibi bir ifade görüyorum. O halde sevgili arkadaşım bu adamın ivmesi A ise belli bir süre sonra hızına V diyebilirim. Bu adamın ivmesi 2A ise belli bir süre sonra hızına da 2V diyebilirim. Niye 2V dedim? Çünkü A çarpı T ivmenin zamanla çarpımı senin hızındaki değişimi veriyor. Şimdi bunların ilk hızları 0. O zaman belli bir süre sonra birinin ivmesi A, ötekinin ivmesi 2A büyüklüğünde ise 2V'ye V büyüklüğünde hızlar elde edeceğiz. Kinetik enerjilere gelince kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. O zaman isterseniz kutuların kinetik enerjisini yazayım hemen. 1 bölü 2 çarpı m çarpı 2V'nin parantez karesi. Bu birinci kutumuzun, M kütleli kutumuzun kinetik enerjisi zaten görüyorsunuz. M için yazdık. İkincisi 1 bölü 2 çarpı kütlemiz 4M çarpı hızımız V'nin karesi. Bunu da 4M için yazdım sevgili arkadaşım. Bunu da gördün zaten. Bu durumda ikisi de aynı kinetik enerji değerine sahip olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi hızlarının büyüklükleri aynı değildir. Zaten gördük, bunun hızı V, bunun hızı 2V büyüklüğünde. O zaman işaretlenmesi gereken doğru seçeneğimi şöyle yine aralardan buluyorum. Ne oldu? Burası oldu. Güzel. Devam et. Peki diyor ki ivmeli hareket yapan oyuncak, araba, laboratuvar falan filan iplerle K, L, M şekilde göstermiştir. Buna göre K, L, M cisimlerin hangileri şekilde gösterilen konumda kesinlikle dengede kalamaz? Şimdi şurada şekil 1'de 90 dereceyi görüyorum ve aklıma gelin şöyle yapalım ya. Burada hiç eylemsizlik kuvvetine falan girmeyelim. Burada direkt cisimlere etki eden kuvvet diyagramlarını çizelim. Şöyle aşağı doğru bir kuvvetim var değil mi?
Haydi ipte bir gerilme kuvveti olsun. Tamam T. Ya kardeş bu iki kuvvet birbirine dik. Bu iki dik kuvvetler birbirlerine ne yapma? Dengeleyemezler ki. Başka kuvvet yok sistemde. Başka kuvvet yok. Ha, eylemsizlik. Yok. Eylemsizlik aracın içindeki gözlemciye göre sanal bir kuvvet. Neyse oraya çok detaya girmiyorum. O halde şu MG'yi dengeleyecek bir etki olmadığı için bu böyle dengede kalamaz. Araç ivmeli hareket etse de sonsuz bir ivmesi olması lazım. Şimdi şuna bakalım. Cisim geride kalmış. Şu şekilde geride kalmış. Yani aracımız bu şekilde hızlanıyor olabilir. Değil mi arkadaşlar? Aracımız bu şekilde hızlanıyor olabilir A ivmesiyle. O zaman geriye doğru bir kuvvet falan demeyeceğim. Sadece şöyle yapacağım bakın. Diyeceğim ki yine aynı mantık. Aşağıya doğru neyimiz var? Şöyle bir MG'miz var. MG'yi şu şekilde çizebiliriz. Şuradaki ip gerilmemizin iki tane bileşeni var. Zaten bileşenlerden bir tanesi cisme ivme kazandırıyor diyebiliriz. Ya da şöyle düşünelim. Bu adam ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru hızlanmışsa, değil mi? Bu tarafa doğru hızlanmışsa evet, ip gerilmesi de bu tarafa olacak. Güzel. Doğru yapıyoruz. Yanlış değil. Şimdi bak şöyle düşünebilirsin. İpin bu tarafa bir tane böyle bileşeni var. Bir tane de yukarı yönde bileşeni var. İpin yukarı yönde olan bileşeni, MG'yi dengelese ama ipin bu tarafa doğru bileşeni, örneğin TX bileşeni cisme ivme kazandırsa neden olmasın ki? Cisim zaten ivmeli hareket yapıyor. A dersen ki aracın içindeki bir gözlemciye göre eylemsizliği katacağım. Yani bu tarafa doğru ivmeli hareket yaparsa geride kalır. Olur, problem yok. Üçüncüsü için ve sonuncusu için çizelim arkadaşlar. Hop, aşağı doğru MG'mizin olduğunu biliyoruz. İpteki gerilme kuvvetimizin hop bu tarafa doğru olduğunu biliyoruz. Aracımızın cisme uyguladığı tepki kuvveti etki tepki nedeniyle bu tarafa doğru olduğunu biliyoruz. Bu üç kuvvetin bileşkesi ne tarafa doğru olabilir? Aracın hızlandığı yön örneğin bu tarafsa, bakın şöyle ise aracın bu tarafa doğru hızlandığını, sağa doğru hızlandığını düşünürsem buradaki kuvvetlerin bileşkesi sağa doğru olabilir ve böylece bu aracın üzerindeki cisim de dengede kalabilir eğer bu ivmeyi yapıyorsa. Yani MG burada, tepki kuvveti N burada, ip gerilmesi burada. N'in yani bu üç kuvvetin bileşkesi eğer bu yönde olursa tepki kuvveti ona göre değer alabilir zaten. Aracın ivmesi cismin ivmesi demek olur. Yani dengede kalamayacak bir tane seçenek varsa o da A seçeneğidir. Biraz açıklamaya çalıştım. Eylemsizlik kullanmadan açıkladım. Eylemsizlik kullansaydım da oldukça rahat çözebilirdim. Problem yok. Sadece kuvvet diyagramlarını çizmek istedim arkadaşlar. Yani ÖSYM dışarıdaki bir gözlemciye göre, bunu video anlatımımızda söyledik zaten. Eylemsizliği nasıl uygular derse, eylemsizlik yani daha doğrusu kuvvet diyagramını nasıl çizer derse işte böyle yapacaksınız. Devam edelim.
M1 M2 kütleli. Genellikle öğrencilerin çok korktuğu sorulardan bir tanesi aha bu. Tepki kuvvetleri değil mi? Arkadaşım bak M1 M2 kütleli iki tane kutu sürtünmeli mi sürtünmesiz mi? Gerçi vermemiş. Çok önemli değil. Sürtünmeli olsa da olmasa da. Yani niye çok önemli değil? Sürtünme olsa aynı büyüklükte sürtünme olacak. Ben diyorum ki ya gel şu ivmenin yönünü bir gösterelim seninle. Gel şurada da ivmenin yönünü gösterelim. Şunlardan bir korkma. Öncelikle ivme yönlerini göstermeye bir alış. A ivmesiyle bu gidecek. A ivmesiyle bu gidecek. Niye? Aynı kütleleri aynı kuvvetlerle itiyorsun. Doğru mu? Peki ne istiyor? Cisimler arasındaki etki tepki kuvvetlerini değil mi? Sen de tabii bunları görünce Allah, aha ben bu soruyu nasıl çözeceğim şimdi Ahmet hocam diyorsun deme. Deme. Çünkü diyecek bir şey yok. Bu soruları rahatlıkla çözebilirsin arkadaşım. Korkulacak bir şey yok bu sorulardan. Şimdi hadi yapalım o zaman. Şu kutunun bu kutuya uyguladığı tepki kuvvetini çizdim. Yine burada kutular arasındaki tepki kuvvetini çizdim. Sevgili arkadaşım bu kutulardan birinin tepki kuvvetine N1 dedin. Diğerine de N2 dedin. Bak şimdi buradaki tepki kuvveti, lütfen biraz hayal gücünü kullan. Buradaki tepki kuvveti yani N1, pardon etki ya da tepki çok önemli değil. Etki kuvveti diyebiliriz. Etki kuvveti sadece M2 itmiyor mu? O zaman tepki ona eşit büyüklükte ve zıt yönde olacak zaten. O zaman N1 M2'yi ittiği için bak şöyle düşüneceksin. N1 eşittir M2 çarpı A diyeceksin. Aynı şekilde bu N2 de M1'i itmiyor mu? O zaman N2 eşittir M1 çarpı A diyeceksin. Yapman gereken şey artık buradaki iki denklemi taraf tarafa bölmek değil mi arkadaşım? Böldün. A'lar birbirini götürdü. N1 bölü N2 eşittir M2 bölü M1 çıktı. M2 bölü M1 cevap Ceyhan. Bu da C olmuş ama bunu B gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği oldu. Devam edelim. Diyor ki bir kamyonun sandığını itmek isteyen Ahmet kamyonun rampasını biraz kaldırıyor ama sandığı aşağıya inmediğini görüyor. Tamam, indirmek istiyormuş. Ahmet rampayı biraz daha kaldırırsa, yani şuradaki eğim açısını adaşım şuradaki eğim açısını biraz arttırıyor değil mi? Rampayı kaldırarak şu alfayı büyütüyor. Ve böylece eğik düzlemde cismin ağırlığının şu tarafa doğru, yani eğik düzleme paralel olan bileşeni, kısacası hani her zaman yapıyoruz ya, çok detaya girmiyorum, mg cos alfayı arttırmış olacak. Ve cisim bu etkiyle aşağı inecek. Peki cismi bu durumda aşağıya kaymaması için tutan şey ne? Buradaki kutuyu tabii ki de rampayla kutu arasındaki ney? F, S. Peki neye dikkat ediyoruz? Buradaki kutu durgun değil mi şu anda? Kutu durgun. Kutu durgun ise sürtünme nedir?
Söyle sen de, sürtünme statik mi kinetik mi? Evet, bildin. Statiktir. İşte bu çok önemli. Statik sürtünme. Sandık rampa arasındaki sürtünme kuvveti azalır. Tabii ki de sürtünme kuvveti cismin ağırlığının, yani şuradaki mg cos ya da sin o alfa olursa gerçi orası cos olmaz. Özür diliyorum arkadaşım. Hemen düzeltiyorum çaktırmadan. Burayı görme. Sinüs alfa. Şuradaki bileşen neydi? Buradaki de mg çarpı kosinüs alfa. Saat biraz geç oldu ya. Sıkıntı çıkabiliyor. Peki sandıkla rampa arasındaki sürtünme katsayısı azalır. Bir kere sürtünme katsayısı zaten sandığın ve rampanın cinsine bağlı. Dolayısıyla değişmez. Rampa arasındaki sürtünme kuvveti azalır. Şimdi ne olacak? Sürtünme kuvvetinin değeri şuradaki mg sin alfa ile alakalı. Ne diyor? Yargılardan hangileri doğru olabilir? Şimdi burası çok önemli. Çok önemli gerçekten. Şimdi sandık dengede ise yani kaymıyorsa mg sin alfa Fs'yi belirleyecek. Mg sin alfa'da alfa arttıkça sinüs değeri artacak ve sürtünme giderek artacak. Sandık rampa arasındaki sürtünme kuvveti eğer biraz daha kaldırır, kaymaya başlarsa azalmaya başlayacak. O zaman hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi ne diyor? Kaldırıyor ama sandığın aşağıya inmediğini görüyor. Değil mi? Aşağı inmediğini görüyor. O zaman sandık ile rampa arasındaki sürtünme kuvveti bence artar. Bu benim fikrim. Sandık aşağıya doğru kaymaya başlarsa ivmeli hareket eder. Şimdi aşağı doğru kaymaya başlarsa statik sürtünme kuvvetini artık yenmiş olacağı için aşağı doğru sürtünme az önce söylediğim gibi azalır ve ivmeli hareket eder. Şimdi ben bu durumda anladığım kadarıyla bu soruya Bursa diyorum. Ama çözüm yapan arkadaş bu soruya Ceyhan'da demiş, yani cevap anahtarında Ceyhan'da denilmiş olabilir. Yalnız ben şunu diyerek Ceyhan demeyip Bursa diyorum. Lütfen dikkat et. Sandıkla rampa arasında eğer sandık kaymıyorsa, aşağıya inmiyorsa sürtünme kuvveti Fs'nin neyi dengelediğini görüyorum. Mg çarpı sin alfayı. Doğru mu? Şimdi sen bu alfayı ne yaptın? Arttırdın. Bak. Rampayı biraz daha kaldırdı. Alfa artınca sin bileşeni arttı. O zaman buradaki değer arttı ama hala rampada cisim kaymıyor. O zaman sürtünme kuvveti bu sefer mg sinüs alfanın büyümüş haline eşit. Sürtünme kuvveti büyüdü. Niye büyüdü? Statik çünkü arkadaşım. Statik sürtünme. Sen tutup da burada sakın ha buradaki sürtünmeye şunu yazamazsın ya. F sürtünme E eşittir K çarpı N. E K çarpı N yerine mg cos alfa. Bunu yazdın mı yoksa? Bunu yazdım hocam. Yazamazsın çünkü burası sürtünme değil. Sürtünmenin alabileceği maksimum değer. Bunu hep söylüyorum. Bu o kadar önemli bir ifade ki ne olur buna dikkat et. Dolayısıyla cevabım bence Bursa. Ama cevap anahtarı Ceyhan'da demiş olabilir. Bilmiyorum. Bakarsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.